Neden bu kadar tekrar ediliyor? Bir de tekrar meselesi var.
Evet.
Dönüp dönüp tekrar ediyor.
Evet.
Musa kıssasını birçok yerde okuyoruz.
Tabii.
İbrahim kıssasını birçok yerde atıflar var. Durubu emsal, darbu meseller hakeza.
Evet.
Bunun hikmeti sebebi ne olabilir acaba?
Şimdi <clears throat> sadece kıssaların değil, Kur'an'daki diğer konuların da tekrar edildiğini görüyoruz.
Kur'an ayet. Ayet. Tabii.
Fakat çok isabetli bir soru sordunuz. Belki de bunları konuşurken oraya sırayı hiç getiremeyecektik. Gayet yerinde bir tespit. Kur'an-ı Kerim'de Yusuf Bey bütünüyle ve bütün mantığıyla tekrar yoktur aslında.
Evet.
Yani
Aynen fotokopi tekrar yoktur.
aynen fotokopi tekrar yoktur. Yani bazı ayetler vardır. İşte tekrar edilir. Şimdi kardeşlerimiz bizi yanlış anlamasın. Mesela Rahman suresinde fe bi eyyi alâi rabbikuma tükezziban var. Mesela Mürselat suresinde veylün yevmeizin lil mükezzibin ifadeleri var. Mesela Kur'an'da 5-6 defa ve yekulûne metâ hâdel va'du in kuntum sâdikin ayetleri var. Mesela pek çok yerde inne fî zâlike le ayeten ve mâ kâne ekseruhum müminin ifadeleri var. Bunlar hem mesela pek çok yerde akimus salate ve atuz zekate ifadeleri var. Şimdi tekrar yoktur derken o hangi ayetse o ayetin siyakına ve sibakına baktığınız zaman, yani arkasına ve önüne, bağlamına baktığınız zaman bağlamın içerisinde ona yeni bir yer belirlendiğini görürsünüz.
Aynen öyle.
Yani sadece tekrar olsun diye değil. Elbette bazı hakikatlerin insan zihninde daha iyi yerleşmesi için onların sıklıkla söylenmesi de bir eğitim metodudur, hiç şüphesiz.
Tekrarında. Aynen öyle.
Ama tekrar bazı suistimallerin beraberinde gelmesine de sebep oluyor. Kur'an-ı Kerim için söylüyorum bunu. Nedir? İşte dönüp dönüp aynı şeyi söylüyor. İşte başka söylenecek bir şey yokmuş gibi aynı şeyleri ısıtıp ısıtıp getiriyor diye eleştiriliyor.
Yokmuş gibi.
Halbuki bu demin söylediğim ayetlerin de aslında mahza bir tekrar mantığıyla değil, bir meseleyi tekit mantığıyla ortaya konulduğunu bilmek lazım.
Hatta affınıza sığınıyorum, ben tesis istiyorum.
Tesis de denebilir.
Yani zamanda bir şey inşa ediliyor. Çünkü hocalıkta da öyledir malumunuz, siz de ben de efendim.
Evet.
Talebeye bir şeyi tekrarla tekrarla tesis edersiniz.
Evet.
Evet.
Hani biraz da Arapça, yarı Arapça, yarı Osmanlıca bir tekerleme var. Et tekraru ahsen velev kâne 180.
Aynen.
İşte tekrar etmek güzeldir.
Evet.
Ne kadar fazla olursa o kadar iyidir.
Yani tuğlaların konuluşu gibi.
Gibi.
Tuğlalar tekrar gibi gözükür ama bir binayı oluşturur.
Öyle ama her bir tuğra müstakil olarak ayrı bir varlığı temsil eder.
Evet. Aynen öyle.
Kıssalarda da diğer ayetlerde de mantık aynıdır. Şimdi kıssalarda da birden çok surede yer aldığını görüyoruz.
Evet.
Niye?
Biraz önceki cümlemi bir daha tekrarlamak durumundayım.
Buyurun.
Çünkü Kur'an'daki mesela en çok tekrar edilen kıssalardan biri Hazreti Musa'nın, biri Hazreti İbrahim'in, biri de Hazreti Adem'in kıssasıdır.
Adem.
Diğerlerinde de var. Ama bu kıssaların hiçbir tanesi ele alındığı bir başka yerde motamot aynısıyla yer almaz.
Aynı değildir. Evet.
Mutlak surette bir yönüyle bir farklılık vardır. Mesela Adem İblis kıssasında Bakara suresinde Adem'in yaratılışı konusuna temas edilmez.
Evet.
Orada bilgiye dayalı, ilme dayalı bir vurgu vardır. Ama aynı konu gelirsiniz işte mesela Saad suresine, orada yaratılış orijinine gönderme yapılan bir boyut öne çıkartılır.
Hı hı hı.
Gidersiniz işte Araf suresindekine, orada işte yasak ağaç vurgusunun çok önemli bir yer tuttuğunu ve Hazreti Adem'le eşinin işte pişmanlık cümlelerinin adeta havada uçuştuğu bir yönünün öne çıkartıldığını görürsünüz. Nerede kıssa, aynı kıssa yer alıyorsa bilinmelidir ki bağlama göre o kıssa bir başka yönüyle öne çıkartılıyor, vurgulanıyor.
Hı hı. Vurgulanıyor, ön plana çıkıyor. Kes kopyala yapıştır mantığıyla değil.
Öyle değil. Hiçbir kıssa birebir motamot bir yerde anlatıldığının aynısıyla başka bir yerde anlatılıyor değildir.
Canlı yani.
Mesela Okudum mu programlarının bu son bölümlerinde Kafirun suresini işlemiştik.
Evet, işlemiştik.
Orada vela entum abidune ma a'bud cümlesi var surede, iki tane geçiyor. Şimdi dışarıdan baktığınız zaman ikisi de aynı. Motamot kelimeler, harfler, her şey aynı. Ama bir önceki ayetle ilişkilendirdiğiniz zaman vela entum abidune ma a'bud cümlesi ilk geçtiği yerde Hazreti Peygamber'in Mekke müşriklerinin tapındığı gibi tapınmamakta olduğunu ve buna karşılık Mekke müşriklerinin de Hazreti Peygamber'in ibadeti gibi ibadet yapmamakta olduklarını ifade eder. İlk vela entum abidune ma abud. İkincisi ise vela ene abidun ma abettum ve la entum abidune ma abud. Bu defa ve la entum abidune ma abud ifadesi Hazreti Peygamber'in peygamber olmadan önce de Mekke müşriklerinin tapındığı gibi tapınmadığını, o zaman da Mekke müşriklerinin Hazreti Peygamber gibi kulluk yapmamış olduklarını vurgular.
Aynen öyle.
Bakın aynı cümle, fakat bir önceki cümleyle ilişkilendirdiğiniz zaman vurgunun farklı alanlara yöneldiğini rahatlıkla görüyoruz. İşte bu mantık kıssalarda da vardır.
Evet.
Nerede karşımıza çıkıyorsa bilinmelidir ki bağlam, konunun arkası önü o kıssanın bir başka yönünü bize hatırlatmayı amaçlamaktadır. O yönüyle kıssanın tekrarından değil, Farklı yönlerinden, detaylarından söz etmenin, vurgularının farklılığından söz etmenin daha doğru olduğunu bu vesileyle söylemek durumunda.
Şimdi